Yaşayanlar bir gün ölür, bir gün ölür elbette.
İşte Ahmet Kaya'nın altı yıl sonra ortaya çıkan son görüntüleri.
Yaşayanlar bir gün ölür, bir gün ölür elbette. Hani benim gençliğim anne, penceresiz kaldım anne.
kırk üç yaşında Fransa'da kalp krizinden ölen Kaya'nın naaşı kırmızı renkli bir katafalkta görünüyor, yüzü solgun.
Giderim, hesabım kalsın mahşere, elimi yıkar giderim. Pus içinde sakallarım, pas içinde.
Ziyarete açılan katafalkın etrafında dönen ziyaretçiler Kaya'ya son kez yakından bakıyor.
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Katafalkın etrafında dönenlerden biri tanıdık, sanatçı Ferhat Tunç.
Çalkalanır sularda. Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu.
Yurt dışı koşullarında yaşamasını devam ettirmesi gerçekten imkansız gibiydi. Çok büyük bir özlem ve hasret içerisinde öldüğünü söyleyebilirim.
Magazin Gazetecileri Derneği gecesinde bundan sonra Kürtçe klip çekeceğim diyen Kaya protesto edilmiş, zorunlu sürgün hayatı başlamıştı.
Olmasaydı sonumuz böyle.
Yaşadıkları çok acımasızdı, acımasızdı yani. İnsanlar Ahmet'i anlayamadılar.
bin dokuz yüz doksan dokuzdaki bu olayın hemen ardından ortaya çıkan Kaya'nın bölücü örgüt bayrağı önünde konser verdiğini gösteren görüntüler kamuoyuna yansımıştı.
Göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle.
Hakkında bölücülük suçlamasıyla dava açılan Kaya üç yıl dokuz ay hapis cezası aldı. Dava Yargıtay'da görülürken Kaya Fransa'da hayatını kaybetti.
Yaşayanlar bir gün ölür, bir gün ölür elbette.
Ahmet Kaya bir değerler insanıydı. Bu değerler uğruna hayatını verdi. Çünkü Ahmet kendi ülkesini, toprağını çok seviyordu, insanlarını çok seviyordu.
Yaşayanlar bir gün bir gün ölür elbette.
Kaya'nın ölümünden birkaç saat sonra çekilen bu görüntüler altı yıl sonra ortaya çıktı.
Kar kaplamış solmuş güller görende, sarılıp dallarına öpesim gelir. Sürersin bir sefa,
Defnedilmeden önce bir odada katafalkta sergilenen Ahmet Kaya'nın naaşı Fransa'da on altı Kasım iki bin yılında toprağa verildi.
ne cismim kaldı ne cefa. Şikayet etmem bu defa, dişimi sıkar giderim.
İşte Kaya'nın cansız bedenini gösteren bu görüntüler ölmediği, saklandığı yönündeki efsaneyi de yıktı.
Yaşayanlar bir gün ölür, bir gün ölür elbette.
Yaşayanlar bir gün ölür, bir gün ölür elbette.